Top ağlarda gol. Top ağlarda gol. Servet golü yapıyor. Galatasaray beraberliği yakalıyor. 72. dakika. İkinci forvet Servet Çetin hayatının golüne imza attı.
Evet.
Ali Sami Yen Stadı'nın kapanış maçında röveşata Servet'ten.
Çok şık bir gol attı yani.
İşte bakın, bu arada Kulyo'nun da hakkını vermek gerekiyor. Adrese teslim bir pas Colin Kazım'a, o indiriyor. Ve Servet bu güzel vuruşuyla topu ağlara gönderiyor.
Topun başında sol bek Tayvo, kalede stoper Servet. Tayvo geliyor, Servet çıkardı. Bir şut daha dışarı. Servet penaltı kurtardı. Servet Bursa'da penaltı kurtardı, tarihe geçti. Servet Çetin yıllarca rakip takım santraforlarıyla boğuşan Servet Çetin.
İster istemez oyuncular daha çok skoru koruma güdüsünü ön plana çıkartıyorlar. Servet Çetin ileride bu bölümde Servet. İnce bir çalım Servet'ten. Servet Çetin top önünde kaldı. Ceza alanına girecek. Servet'ten bir çalım daha. Servet vuruyor ve gol! Kariyer golünü atıyor Servet Çetin. İnanılmaz bir gol attı Servet. Üst üste çalımlar Servet Çetin'den. Eskişehirspor farkı 3'e çıkartıyor. Dakika 65. Daha önce Medikal Park Antalyaspor'da Deniz